Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve Sudan Egemenlik Konseyi Başkanı Abdulfettah el Burhan, Sheraton Otel'de düzenlenen Türkiye Sudan Dar Kapsamlı İş İnsanları Toplantısı'nda Türk iş insanları ve yatırımcılarla bir araya geldi. Oktay, burada yaptığı açıklamada, Sudan'da ilk etapta yüz bin hektar yani bir milyon dönüm tarım arazisinin Türkiye tarafından işlenmeye tahsis edildiğini duyurdu. Sudan Egemenlik Konseyi Başkanı Burhan ise, Türkiye ile mevcut ticaret hacmimizi çok yakında iki milyar dolara rahatlıkla çıkarabileceğimize inanıyorum, ifadelerini kullandı.